İsrail-Filistin savaşında Müslümanların yapabilecekleri manevi metafizik çalışmalar var mıdır? Siz diyor bunun cihanın neresinde okursanız okuyun, ayetlerin harflerinin melekleri antikor üretildiği gibi başka melekler gönderecekler diyorlar. Onlar da nerede onlar, nerede onlar diye ki güdümlü füze hedefini arar ya, onlar da onları arayacaklar diyorlar. Onun için bir başkası geldi. Bak bir soruya bak birden fazla Çok varlık. Bir yer i̇şte bilmiyorum. şu an vallahi içinde öperiyorum. Şimdi yani. diyor ki Bu savaş devam ederken İsrail ve Siyonistler metafizik harp silahlarını kullanıyor mu? Düşman sadece kurşunla, topla, bombayla savaşmıyor. Bu hazır gıdaların içerisine istedikleri zaman metafizik eylemler yapabiliyorlar. İşte onlar o rotayı bulmuşlar. Uçaklarını oradan gönderip oradan getirmişler. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili İsmail Ernur Yılmaz Hocamla beraberiz. Gerçekten de çok ugrevi bir yerdeyiz. Neredeyiz? Yavuz Sultan Selim Camii'ndeyiz. Geziye gelenler hatırlayacak. Burada güzel anılarımız olmuştu. Hem Yavuz Sultan Selim Camii'nde hem de Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesinde gerçekten de buradaki o manevi hava, bu enerji hava müthiş yani onu söyleyebilirim. Özellikle buradan da tüm bizi izleyenlere kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Hocam geziyi yandık. Nasıldı gezi? gerçekten teşekkür ediyoruz gelen arkadaşlara. Çünkü herkes güzel niyetlerle gelmiş. Çok güzel oldu. Çok güzel şeyler oldu. Allah gelenlerden de gelemeyenlerden razı olsun. İnşallah onlar için de huzurlu güzel bir gezi olmuştur. Tabi gelen arkadaşlar çok ısrar ettiler. Hocam illa Ayasofya illa Ayasofya dediler. Evet. Hatta ben de mübareklere dedim Ayasofya'ya ya gidelim diye. Onlar da olur dediler ama 23 Aralık'ı özellikle istediler. Ha, 23 Aralık tarih. Yani niyeyse artık. Geçen tarihte de hocam siz verdiniz. Geçen tarihte eğer bana kalsa pazar günü gelseydik burada fırtına da mahvolacaktı. O gün pazar bayağı soğuktu. Cumartesi çok da hava iyiydi. Denk gelmişti herhalde bir birlikleri vardır. Herhalde belki de orada o gün orada ortaya çıkacak o sebebi de. Evet. Belki o zaman söyleyebilir. Nasıl adayı adada gittiğimiz zaman söylemişlerdi. Evet, 23 Aralık'ta da bir sebep çıkar metabildi. Bir sebep çıkar. Bakalım. Evet. Nasıl? İnşallah arkadaşlar İsmail hocamın da söylediği gibi yoğun talepler neticesinde 23 Aralık cumartesi günü Allah izin verirse inşallah biz Ayasofya gezisini düzenleyeceğiz. Gelmek isteyenler yine Metur öncülüğünde. Tabi Metur da bu anlamda çok istedi katkı sunmak da istiyor. Bu konuda da söylediler. Hani bizim öncülüğümüzde olsun diye. Tabi şu anda da görüşmeler devam ediyor herhalde hocam. Ama 23 Aralık cumartesi günü kesinlikle Ayasofya turumuz i̇nşallah. inşallah başlayacak. Bu videodan da duyurusunu yapalım. Daha sonra zaten çekeceğimiz önümüzdeki haftaki videolarda da bunları tekrardan anlatacağız. Gezile alakalı daha detaylı bilgiler de vereceğiz. İsterseniz direkt konuya geçelim hocam. Gündem hocam gündem yoğun. Şimdi izleyicilerimiz çok soruyor. Ben de buraya notları alıyorum. Şu an mevcut İsrail Filistin savaşında Müslümanların yapabilecekleri manevi, metafizik çalışmalar var mıdır? Bunun mübarekleri sorabilir miyiz? Buyurun hocam. Tabii inşallah. Şimdi diyor ki ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bakın ve sadece Allah'ın kitabındaki yani Kur'an-ı Kerim'deki Beni İsrail'in geçmişte yaptıklarından dolayı Allah'ın onlara yazdığı lanetler, anlattığı cezaları bildiren ayetleri bile okusanız diyor. Bak sadece ayetleri okusanız bir şeyler çalıştırırsınız diyor. Niye? Çünkü arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in bakın her harfin yani Elif, Beyt, değil her ayetinin bir harfinin meleği vardır. Ve bu melekler nasıl ki vücutta al yuvalar, antikor üretir sürekli evet. onların da ürettiği melekler varmış. Yani ne diyor ki siz diyor yani İslam dünyası cihanın her bir yerinde bu ayetleri okumaya devam ederlerse diyor bak sadece bu ayetleri ve özellikle işin başında da bu Gazze'deki kardeşlerimizin kurtulması niyetiyle diye söylerlerse. Hangi ayetler hocam? Bu Kur'an-ı Kerim'de beni İsrail'i cezalandırdığı evet. ayetler ayetler Allahu Teala'nın ve evet, özel bak siz bir şey sorun bir şey diyorlar. Bak diyorlar ki o ayetlerden 17 tanesini seçerek yapsınlar diyor. Bak 17 sayısında bir hikmeti var demek ki. 17 ayeti diyor Witt gibi okumaya devam ederlerse ki Müslümanlar ister Avustralya'da, ister İsveç'te, ister Rusya'da, ister Türkiye'de, ister Arnavutluk'ta siz diyor bunun cihanın neresinde okursanız okuyun onlar diyor işte o her o ayetlerin harflerinin melekleri antikor üretildiği gibi başka melekler gönderecekler diyorlar. Onlar da nerede onlar, nerede onlar diye ki güdümlü füze hedefini arar ya onlar da onları arayacaklar diyorlar. Yani bunun için diyorlar hani böyle ekstra daha metafiz davetlere falan ihtiyacınız yok diyorlar. Çünkü zaten Allah size sunmuş. Yani bakın Kur'an-ı Kerim'in şifa vermediğine kimse şifa veremez. Metafizik var bunu diyor. Yani ekstra bir şey yapmanız gerek yok. Sadece bu ayetleri okuyun diyor. Ulvi alemden çalıştıracağınız çarklar, boyut kapıları diyor. Aynı onların melekleri gönderecek. Onlar da onları arayacaklar. Nerede onlar, nerede onlar diyerekten diyor. Bir de bir şey daha söylüyor. Soruyu bir daha tekrarlar mısınız? Gazze-İsrail Savaşı'nda yani Müslümanların yapabilecekleri manevi metafizik çalışmalar var mıdır? Çünkü bunun için bir başkası geldi. Bak bir soruya bak birden fazla Çok varlık. Mübarek bir i̇şte. Hocam. Şu an vallahi içimde üşeriyor. Şimdi yani. diyor ki onların diyor yayınlarını izlerseniz diyor hep aynı şeyi söylüyorlar diyor. Şimdi onlar da kendi taraftarlarına moral vermek adına işte bazı şarkılar söylüyormuş herhalde, dans evet, ediyorlarmış evet. ve şunu kullanıyorlarmış hocam ve izleyicilerimiz şehitlerini size yardım etmeyecekler. Bakın neden? Allah Allah. Bakın çünkü şehitlerin evet şehitler dünyada ölümsüz olsalar da Allahu Teala onlara tekrar savaşma göre verebiliyor. Yani bunun pek çok örneği bu İstanbul'da da mevcut. Hatta Bakü'de Zuhurat Baba Türbesi vardır. Meşhurdur mesela Fatih'in askerleri Bakırköy'e geldikleri zaman Bizanslılar su kuyularını zehirlemişler asker susuz kalmış. Sonra asker savaşçı ama suyu yok derken bir ihtiyar bir amca çıkıyor. Sırında su kırbasıyla bir sürü yüzlerce askere su dağıtıyor. İyi e de bakıyor uh, su hiç mi bitmez? Bunun üzerine komutanlar soruyorlar ya baba sen kimsin? Diyor ki bana Zuhrat baba derler. Fatih'in ordu subayım diyor. E defterlere bakıyorlar böyle bir zat yok. Bir dakika amca diyorlar. Komutan sırındaki kırbayı alıyor şüpheleniyor ve baktığı zaman kırbaya bir anda bayılı veriyor bakan komutan. Uyandığı zaman diyor ki o kırbanın içinde adeta bir umman, bir okyanus vardı diyorlar. Sonra bakıyor ki o baba yok, gitmiş. Sonra fedi müyesser olunca aynı beldede onun cenazesini buluyorlar. Ve ulema diyor ki bu zaten şehitti yardıma geldi. Bunun gibi düşmanlarımız bizi bizden daha iyi tanıyorlar. ve yani bizim bazı niteliklerimiz bize unutturulmuş veya günahlarımız hasebiyle biz unutmuşuz, görmemiş, engellenmişiz. Bak onların bizim için, bak bizden korktuklarına çok şehitlerimizden korkuyorlar. Ama diyorlar ya gelmeyecekler size. Yani yardıma gelmeyecekler diyor. Bunu bunu sağlamaya çalışıyorlar. Kendilerince diyorlar. Yani o yüzden de bu gelen mübarekte şunu diyor. Allah için, Kur'an için, İslam için şehit olanların ruhlarını hediye gönderin diyorlar. Sizi görsünler, halinizi Onu görsünler yor diyorlar. Yorumlarda yazsınlar hocam. Yorumlarda arkadaşlar yazsın. O ayetleri de yazsın ki bütün kardeşlerimiz bu ayetlerden faydalansın. Kur'an-ı Kerim'in bu şifasına mazhar olsun diyelim. Amin Diğer inşallah. geçelim peki. hocam. Hocam peki metafizik istihbarat özellikle bunu sorabilirim. Bu savaş devam ederken İsrail ve Siyonistler metafizik harp silahlarını kullanıyor mu ki biliyoruz şimdi bunların e, bu anlamda yaptıkları metafizik istihbarat bünyesinde oluşturdukları bazı hususlar da var İsrail'in. İşte Kabala var vesaire birçok şey var. Yani bu konuda ne diyebilirim? Buyurun hocam. Diyorlar ki sizden daha çok çalışıyorlar ve onlar tabii ki şeytani olarak çalışmaya çalışıyorlar tabii. ve ada videosunda Zühre Yıldız'a sormuştuk hatırlarsanız. Zühre Yıldız'ı da benden yardım istiyorlar ve beni mecbur ediyorlar demişti. Özellikle diyorlar ki Kıbrıs'ta çok ciddi metafizik davetlerde bulunuyorlar, dileklerde bulunuyorlar. Güney Kıbrıs'ta mı Kuzey Kıbrıs'ta mı? O da önemli çünkü. Kuzey diyorlar. Kuzey bizim oldu yani bizim şey evet, evet. Bu üzücü bir şey ama tabii ki dünyanın şartları, küreselleşme var. Her şey istediğimiz gibi olmuyor. Ama şu var, onlar dua ediyorlarsa bizim daha çok dua etmemiz lazım. E tabii ki. Yani dua müminin en çok en büyük silahıdır. Ve şunu söyler. Şu, dikkat ederseniz zaten diyorlar. Hani bunu normal halk bile anlayabilir. Gazze savaşı başlamadan Önceki halinizle, şimdiki haliniz, insanlar özellikle namaz kılmada daha zorlanıyorlarmış. Niye? Şu anda tüm kabalistler tüm evreni, yani sadece Türkiye'ye değil, Arap ülkelerine, Amerika'daki Müslümanlara sürekli üzerine kabala büyüleri okuyorlar diyorlar. Hmm, bak bir şey daha söylüyor. Şu an yaşadığınız küresel dünyada, e, kapitalist sistemde siz neye alıştırdılar? Bir, kapalı hazır gıdayı yiyip tüketmeye. Maalesef. Heh, diyorlar ki bu hazır gıdaların içerisine istedikleri zaman metafizik eylemler yapabiliyorlar. Yani kapalı gıdalar olduğu için. Hepsi tek bir battan çıktığı için. Çoğu bunların firması zaten maalesef. Ve şunu söyler, Bakın Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadislerinde bir sahabe efendimize bir dua öğretmiş. Bismillahillezi la yedurum ve esmi şeyin fil erz ve la ya hayy ya kayyum diye. Bu hadisin görüntüsünü e, inşallah arkadaşlar da veririz. Yayınlarlar politikta. Evet biz de onu yayınlarız. Arkadaşlar da ondan faydalanır. Yani Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki eğer bir şey yiyip içmeden önce o içeceğin nesneye veya yiyeceğin gıdaya bu duayı üç kere okursan içerisinde zehir olsa sana tesir etmez. Hmm. Yani gerek metafizik zehir gerekse biyolojik zehir. Bunu e, inşallah dikkat edelim çünkü çoğumuz artık hazır gıdalar kullanmak zorundayız. Yani buna mecbur edilmişiz. Yani sistem ona göre ayarlı. Bir de bir şey daha var o da fırsat eğitimi. Sadece gıdalar mı hazır? Hayır. Giydiğimiz şeyler de maalesef. Nasıl ki hani bazen izleyeceğimiz bilirler. Hani bazen elinden muska çıkar, büyü çıkar değil mi? Aa bunu oraya kim koydu? E şimdi markalar var. Markalardaki desenler var. Bazıları çok dikkatli bakarlarsa kılsımını apaçık görürler. Hele hele maalesef çok pahalı başörtüler var tamam mı? Ha, ben ya bunu hanım evet, hanım anladım. kardeşlerimize defaatle bir gösteriyorum. Birbirine. Bak diyorum kafatası var burada. Ölüm büyüsü var diyorum. Zincir var, bağlama büyüsü var. Kemer var, bağlama büyüsü bak bu seni kafanı bağlıyor diyorum. Tamam hocam ama çok para verdim. Eskisini ondan sonra almam. <laughs> Sağlığından daha mı önemli ya? Yani? İşte, e, neyse yani bilelim İnsanlar diye uyuşturulmuş hocam. Yani. Evet. Bakın arkadaşlar bilelim diye söyleyelim. Çünkü düşman sadece kurşunla, evet. topla, bombayla savaşmıyor. Yani bakın niye em diyor. Biraz, bir çok özgü bir laf var hocam. Çanakkale'den giremeyen düşman, Çanak Anten'den giriyor. Bir de böyle bir durum var yani Güzelmiş. meşhur bir laftır evet. Giydiğimiz maalesef nesnelerde de var bu. Hepsine diyemeyiz ama veyahut da mesela bir emir gelir. Tamam belki hiç, hiç yapmaz. 10 yıl firmadır ama emir gelir derler ki sen bunlara şu tılsım işle. Bunu giysinler. Ya tasım olduğunu da bilmiyordur hocam. Ha, belki bilmiyordur. Mesela, bu bunu yaptır der. Bunu yapabilirler arkadaşlar. Evet. Hocam şimdi çok çok önemli bir soruya gelip e, kapanışı da onunla yapalım. Siz diğer videolarda çok söylemiştiniz. Arkadaşlar da muhakkak bizi izleyen kemik takipçiler de hatırlayacaktır. Her devletin bir şeyi vardır. Savaş ruhu vardır. Hı. Nedir bu savaş ruhu? Mesela kendi aracına göre işte yapar. Kimisi e, Yunanistan'da mesela denizaltıyı bulmuş. Okyanus deniz yani onları Osyanos, ruh. yani Okyanus kendisine Heh. bir mekan arar. Bir savaş aracının mekan evet. neden? Mesela o o okyanus bu o, Yunanlılarındı okyanus He. denizaltısı sonradan baktık hakikaten bak ben Yunanistan'ı Yunanistan gazetelerine dahi manşet olmuştuk bize hedef göstermişlerdi takma başta olmak üzere ben o kadar araştıran bir adamım okyanus denizaltısını bilmiyordum siz söyleyince baktık araştırdık evet böyle bir denizaltı varmış mesela kullanılmıyor şu an yani bir tarafa çekilmiş bekletiliyor duruyor o da enteresan ha. şimdi bunun gibi tabii çok önemli hususlar var peki asıl soru şu İsrail ordusunun savaş ruhu şu an hangi araçlarda olabilir? Bakın e, demi deliniz gibi şu an aktif olmayan bir aracın içindeymiş. Hocam yeşil uçaklar var. A4 Skyhawk uçağındaymış. Yani A4 tipi savaş uçağıymış bu ama şu an müzedeymiş. Yani evet bu daha önce 67 savaşında 72 savaşında kullanılmış gibi kullanılmış. Kullanıl, evet e, daha önceki savaşlarda kullanılmış ve şunu söylüyorlar. İsrail Hava Kuvvetleri'nin cesareti kara kuvvetlerinden daha iyi diyorlar. Yani bakın modern savaşlarda yani daha doğrusu ateşli savaşında hedef bölge havadan veya karadan bombalanır. Bombalarla imha edilir. Kalan kısmı da piyade piyade ve tankçılarla süpürülür. Yani yüz yüze hani eski zamanda olduğu gibi kılıçla mızrakla savaşmak istemiyorlar. Yukarıdan bombayı veya yani füzeyi atıp imha edip kalanı temizlemek. O yüzden diyorlar mesela İsrail'in hava kuvvetlerindeki manevi güç daha fazla diyorlar. Ha bir de şey var bak. Oradan kaynaklı. Şu an var. bir şey gösteriyorum. savaş uçaklarında hep şeyler var hocam. Şu an gösterdikleri görüntülerde. Altı köşeli yıldız. Evet. Hani cümletil esma dediğimiz veya Davut Aleyhisselam'ın kalkanı dediğimiz tılsım var. Davut yıldızı iniyor. Da yani Allah'ın bütün esmalarını temsil eden. Gençmiş beni İsrail, İsrail peygamberlerine kullandı. Bunu kullanıyorlar. Yani diyorlar ki İsrail'in şu an diyorlar en güçlü kıs olduğu kısım havada diyorlar. Yani manevi bereket olarak söylüyoruz bunu. O yüzden diyorlar zaten Gazi savaşı havadan yapıyorlar. Yani evet. havadan yıkıyorlar. Evet. Tabii karadakilerin hepsi çapulcu. Asker demeye şey yok yani. Çapulcu, çapulcu ordusu. Net. İsrail biz bunu her zaman söylüyoruz. Hiç kimseden korkmadan ana akım medyanın söyleyemeklerini söylüyoruz. Çapulcu ordusu. Ordu değil ya bunlar. Böyle ordu olmaz. Oradaki çocukları, kadınları, masum insanları öldüren ordu değildir. altını çizelim. Zaten Yahya Efendi Efendi'den çıkarılmıştık ya. Yıldız bakın devam, evet, devam etmiştik. Evet, devam etmiştik hocam. Orada ne demişlerdi? Savaşırlarken bakıyorlar ki İsrail ordusu uçaklarını hep aynı rotadan gönderiyor. Hmm. Hep aynı rotadan geliyorlar, vuruyorlar, bombalıyorlar ama Mısırın kullandığı Sovyet silah sistemleri bunları engelleyemiyor ve peşinden aynı rotadan da geri gidiyorlar. Bu 6 gün savaştılar. O veya 67'deki ve 72'deki e tam tarihi o kadar iyi değil. Sonra öğreniyorlar ki İsrail ordusu Yavuz Sultan Selim Han'ın hatta şu an onun onun mekandayız. Evet. Allah rahmet eylesin Aa. ve şehitlerimize. İnşallah onların ruhaniyetleri de Gazze kardeşimize yardım ederler Allah'ın lütfuyla. Yavuz Sultan Selim Han hani Mısır'a sefer ederlerken hani meşhur atından inme hikayesi var ya. Evet. Arkadaki vezirler diyor ki efendim yaşlılar var aramızda. Silah, çölüm, değil mi hocam? Silah çölü geçerken yürüyemiyorlar. Siz ata binmediğiniz için binemiyorlar. Diyor ki Resulullah bana yaya yol açarken ben nasıl bineyim As diyor. Derin, He. Evet. İşte onlar o rotayı bulmuşlar uçaklarını oradan gönderip oradan getirmişler. Aslında şu rotayı. O çok o önemli. bereketi kullanmak için o önemli, evet, Aha, önemli. Bizler bilmiyoruz, onlar biliyorlar. Onlar biliyor maalesef. He. O yüzden bak ne diyorlar zaten dikkat et, en çok şehitlerimizden korkuyorlar. O savaş ruhunu bir daha tekrarlayalım mı hocam? Önemli. He. O şey demiş. Şu anda İsrail'e yardım eden savaş ruhu onların şu an emekliye ayırdığı bir A4 Skyhawk tipi savaş uçağındaymış müzede. Arkadaşlar muhakkak onu bulurlar. Videonun altına da yazarlar. Orada çok mahir arkadaşlar var bu konuda. Maşallah. Bir baksınlar bakalım fotoğraf kaç tane var. Bir de o da önemli. Şimdi ha, hangisi işte hangisi veya bir tane mi var onu da bilmiyoruz değil mi? Genelde bir tane olur ve bunlar hani niye o aracın işe girer? Onu kullanan askerin kahramanlığı buna, buna davetiye gösterir. Hmm. Yani demiştik ya oturan Allah vermiyor. Gidenler savaşana yola yola gidene veriyor. Evet. Şimdi evet onlara savaştılar 67 72'de veya 82'de ne oldu? Onlardan da sonuçta kahramanlar çıkıyor. İşte kahramanlığa geliyor o ruhlar ve zafer kazandırıyor onlara. Diyor ki bu hak ediyor çünkü diyor. Hani bu cesaretiyle, fedakarlığıyla bu harbi hak ediyor diyor. O ruh gelip ona yardım ediyor ve orada kalıyor. Hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey? Yok. Bir an evvel oradaki ve cihanın her bir yerinde Doğu Türkistan'da olsun, Keşmir'de olsun, Filistin'de ve daha cihan her birçok yerinde zulüm gören, acı çeken, evlerine edilmiş olan Müslüman kardeşlerimizin acilen afiyet çıkmanı diliyorum. İzleyicilerimizin de e, şu zor günlerde özellikle hastalıklara karşı korumalarını istiyorum Evlatlarının fitnelerle korunmasını istiyoruz. Çok fazla şeyler, acı şeyler duyuyoruz. Özellikle teknolojiye dikkat edin. Bağımlılık yapıcı şeylerden Allah evlatlarınızı korusun inşallah. İnşallah amin. Bize bugün eşlik eden sevgili Mustafa kardeşim e, bizim Takipçimiz, üniversite öğrencisi çok değerli, gerçekten iyi bir bu zamanda bulunabilecek değil mi? Ferasetli evet, değil mi? ve efendiliğiyle bizlere de eşlik ediyor yönetmen olarak. Ve hocamız, hocamız Ali Osman hocamız da bizlere eşlik etti. Ali Osman hocamızdan da Allah razı olsun inşallah. Sevgili dostlar bizden bugünlük bu kadar. 23 Aralık Cumartesi günü hepinizi Ayasofya'ya bekliyoruz. Allah'ın izniyle Ayasofya'da gezimizde görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun.